Mahallede Şenlik Var etkinliğine devam ediyoruz. Yanımızda da kıymetli bir isim var. Etkinliğin kurucularından diyelim. Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Emrah Altuntaş, Gazi Üniversitesi Meteoroloji ve Malzeme Mühendisliği mezunuyum. Kendim organizasyon işiyle uğraşıyorum. 16 yıl önce gruptan arkadaşlarımızla beraber kanser hastası çocuklara kan bulmayla başladı bizim yolumuz. Daha sonra oradaki çocukların ihtiyaçları, sonrasında sevgi evleriyle tanışmak nasip oldu. O zaman kimsesiz çocuklar yuvasıydı. Şimdi çocuk koruma evleri falan oldu adları ama şimdi çocuk evleri sitesi diye geçiyor. Daha sonrasında sosyal sorumluluk anlamında ne yapılması gerekiyorsa yapmaya başladık. Köy okullarına gittik, huzur evlerini ziyaret ettik, işte mahallelerde böyle şenlikler yaptık. Sadece boşta kalan zamanlarımızı burada çocuklarla geçirip onlarla keyifli zamanlar geçiriyoruz.
Harika. Şimdi çok güzel bir enerji gördüm. Şunu da sormak istiyorum. Bu güzel ekiple ne zaman tanıştınız? Ne zamandan beri organizasyon yapıyoruz?
16 yıldır burada, yani üniversiteye başladım başlayalı yapıyoruz ama ekipten arkadaşlarımız genelde bizden ayrılmıyorlar. Ayrılma sebepleri ya il dışına tayinleri oluyor, ya okul bitiyor ya da işte özel işleri falan oluyor. O yüzden hani arkadaşlar aramızdan ayrılıyor. Yıllardır olan arkadaşlarım var. 16 yıldır süre gelen arkadaşlarım var. 5 yıllık, 6 yıllık, 8 yıllık uzun süredir hep çalışıyoruz. Sosyal sorumluluk olduktan sonra biraz da gönüllü oldukça insanlar da isteyince bu iş oluyor.
Şimdi gönüllülük çok güzel bir şey de şunu da sormadan geçmek istemiyorum. Bunca gönüllüyü bir arada tutmak çok zor değil mi? Özellikle Yeşim Hanım da var. Ona da sorular soracağım.
Şöyle, siz samimi olursanız, gelen kişi de samimi olursa aslında kimse bir tarafa gitmiyor. Yapılan iş biz veya başka gruplar hiç fark etmez. Burada çocuklar sevindiriliyor ya, bizim istediğimiz şey o. Başka bir çıkar ya da menfaat herhangi bir şey gözetmiyoruz. Buraya bu niyetle gelen arkadaşların da bu şekilde gelirlerse zaten ayrılmıyorlar. Ama ayrılan arkadaşlarımız tabii ki oluyor. Kendine grup kuran arkadaşlarımız var, işte dernek kuran arkadaşlarımız var. Onlar da yine böyle güzel şeyler yapıyor. Allah onların da yolunu açık etsin.
Şimdi etkinliğin en yüksek enerjili isimlerinden birisi de Yeşim Saçal. Onunla ne zaman tanıştınız? Nasıl oldu? Nasıl gönül birlikteliği oluştu?
Yine böyle bir bayram etkinliğimiz vardı bizim. Sevgi evlerindeki çocuklara ve hastanedeki çocuklar için. O etkinlik kapsamında tanışmıştık. Yıllar oluyor. Belki 6 yıl, 7 yıl oldu. 6 yıl, 7 yıl önce tanışmıştık biz. Oradan da bugüne kadar birçok faaliyette hep hemen hemen hatta bütün faaliyetlerde bir aradayız.
Harika, çok güzel. Şimdi kendisine de bir söz vermek istiyorum. Emrah Bey'le tanışmanız nasıl oldu? Başlangıçlar nasıl oldu? Süreç nasıl devam ediyor?
Emrah Bey'le bahsettiği gibi bir bayram etkinliğinde tanıştık. O gün bugündür de beraberiz. Etkinliklerimizi beraber yapıyoruz. Daha çok kardeş olduk, arkadaş olduk onunla. Çocuklar için koşturuyoruz beraber.
Harika, çok teşekkür ediyoruz.
Ben size teşekkür ederim. Geldiğiniz için size de sağ olun.